Ben İbrahim Zengin, bin dokuz yüz altmış doğumlu, iki bin bir yılında İstanbul'a göç ettik ve burada üç oğlumla birlikte bu etli pide işini yapıyoruz. Tabii meslek çocuklarımızın mesleği ve onları destekleyerek annesi ve babası olarak biz de yanlarında hem çalışıyoruz hem yardımcı oluyoruz.
İstanbul'a gelme sebebimiz Kayseri Develi ilçemizin yöresel yemeklerini, yöresel lezzetlerini İstanbul ve Zeytinburnu'na tanıtmak. Bu lezzetleri burada herkese tattırmaktı.
Biz burada cıvıklı pide yapıyoruz. Ben burada eşim ve çocuklarımla yirmi senedir çalışıyorum ve çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Zeytinburnu bizden memnun, biz de Zeytinburnu'ndan memnunuz. Bu şekilde devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a çok şükür. Esnaflık dürüst olmak lazım. Başta gelen bir şey. Kimseyi kandırmamak lazım. Doğru söylemek lazım. Yaptığın işi kendin yiyebiliyorsan vatandaşa yedirmeli. Kendin yiyemediğin şeyi vatandaşa yedirmemeli. E o yüzden her zaman doğru, dürüst ve çocuklarıma da tavsiyem her zaman dürüst olmak, doğru olmak, yani helal iş yapmak, Allah'ın rızasını kazanmak ve vatandaşın da Allah razı olsun, ben bu parayı verdim ama bu vatandaş güzel yapmış, helal olsun demesi lazım. E biz de baba tavsiyesi, baba bize verdiği nasihatta evladım işte kapınıza gelen hiçbir fakiri geri döndürmeyin, siz kazanırsınız. Ekmek isterse ekmek verin, yemek isterse yemek verin. Ne isterse verin, hiç kimseyi geri döndürmeyin demişlerdir. Ben de çocuklarıma aynı tavsiyeyi devam ediyorum. Aynı şeyi de sizin karşınızda da söylüyorum. Üç tane oğlum var, hanımım var. Ben ölürsem siz kalırsanız da çocuklarım, bu işi yaptığınız müddetçe fakiri, fukarayı her zaman gözetin ki Allah da sizi gözetsin. Doğru olana hiçbir şey olmaz kardeşim.